Merhabalar değerli izleyenler. Herkese öncelikle TV Spor ailesi bayram hem de sezonun sonu vesilesiyle hepimiz burada toplanmış bulunduk. Bütün TV Spor ekibi, tabii ki eksiklerimiz var. Ama yine güzel bir, burada galiba Önder Hoca'nın vermek istediği mesajı <laughs> tartışmamız lazım biraz, değil mi sanki? Çok güzel bir anda Olympiakos karşılaşması.
Hayır, orada çünkü niye biliyor musunuz?
Sakin izlemeyi sevdiği için maçları.
Tabii o sessiz konser.
Bu arada hatırlamayan izleyicilerimize hatırlatalım. O karşılaşma Olympiakos karşılaşması sevgili izleyenler.
Evet.
Beşiktaş'ın 4-1'lik
Öyle değil, röportaj vardı. Hayır, hayır, röportaj vardı.
Evet, ben röportajdaydım yanılmıyorsam çünkü bir anda.
Aa, pardon, Sinem bekletmiş demek.
Neyse Özgür yırtmış oldun sen de.
Neyse.
Güzel bir maçtı gerçekten. Peki devam edelim. Tabii ki bununla sınırlı kalmadı sevgiliydi.
Tebrik etmek istiyorum bir kez daha.
Tüyler diken.
Bir kez daha.
Tebrikler, evet.
Teşekkür ederim.
30.
Çok sağ ol.
Evet, hakikaten.
dakikada başlamış ki biz burada o akşam rejideydik. Ya diyorum ki Erkut'a bak, bayağı inanmış bir tek o.
Hiç inancı dinlemiş.
Hasbelkader Beşiktaş 4. golü atsa ne olacaktı acaba? Sen bu akşam burada olmayabilirdin.
Aslında çok çok yaklaşmıştı Beşiktaş da.
Aslında maçtan önce hissetmişti Erkut.
<laughs> Yani evet, şöyle bir
Maçın söyleyeceğini de. Şimdi Mehmet Güven'in de kulaklığını çınlatmayalım çok fazla ama.
program tamamen şu maçın üzerine kurulabilirdi.
Ama şöyle de bir şey oldu sonuçta.
Mehmet Güven'in kulakları çınlasın.
Bir gol her şeyi değiştirir dedim ve o gol Şampiyonlar Ligi'nin en iyi golü seçildi yani.
Evet.
Böyle de bir...
O da Cenk, hani geriye dönüp baktığımda biraz sosyal medyada işte nasıl bir yankı bulmuş diye. 3-0 iken Beşiktaşlı olmayan diğer taraftarların da benimle ilgili bayağı bir espri. Yo, ben tamamen ne hissediyorsam onu söyledim gerçekten.
Anlatırken.
Yani o hislerle anlattığım bir maçtı bu tamamen.
Ağzına sağlık. Gerçekten hepimiz o hisleri hissettik.
Hatta bir kez daha hatırlamış olduk.
Teşekkür ederim.
Başlayıp hepsinin coştuğu bir anlatım olmuş
Değil mi?
Bu arada tabii yine buna benzer bir işte devre arasında yapmıştık yine.
gerçekten.
<laughs> Diyoruz zorunluluktan gibi yani.
Futbolculuk sonrasında yapabilecekleri meslekler arasında
Ama şeyde
Abi de isteksizler de biliyorsunuz yani stüdyoya gelirken de isteksizler.
yorumculuğu. <laughs> Kerem'in anlatırsın bir şey olmaz filan
Bu arada araya da
Ya ben şimdi
muhabbetleri vardı.
şöyle giriyorum.
işte bir gün öncesinde Özgür siz seyahate mi gidiyordunuz? Bir yere
Biz
Şampiyonlar Ligi
gidiyordunuz galiba.
Şampiyonlar Ligi finaline gidiyorduk,
Şampiyonlar
finali vardı.
evet.
Ligi finaline gidiyordunuz. Ben de korkutmadım onları, stüdyoya girmeden önce böyle bir şey yapacağımı söylemedim ama sonra muhabbet gerçekten çok zevkliydi, eğlenceliydi. Hadi anlatın dedim. Onlar da sağ olsun.
Cardiff'e gitti ama aklı burada kaldı. Uçağı bile erteletmeyi de düşünmüştü ki neyse ki hallettik bir şekilde.
bu arada futbolcular da yani takım antrenmanında değil de bireysel antrenmanlarda hep
Anlatmak başka bir şey. Orada herkesin izleyeceği bir platform oluşuyor bir anda sonuç
Doğru.
Atiba'nın da kötü yaptığı bir şey olmadığını anlamış oldum.
itibariyle.
<laughs> doğru.
Gerçekten.
Çok tatlı. Peki o zaman devam edelim. Erkut yine senle devam edelim.
Geliriz.
Yani.
Erkut'un yine damga vurduğu bir an var. Stüdyoda <laughs> bir anda.
Ciddiyeti bozuldu.
Yani
Ya Önder Hoca ile Uğur Boral'ın ilk bakışma anı ve sonra <laughs>
şöyle <laughs> zaten onlar oradaki kopmasıyla toparlaması zordu.
Ben şöyle söyleyeyim, yani keyfim kaçık olduğunda ara ara
Yani en zor yayınlardan biridir o.
Açıp açıp izliyor musun bunu?
Çünkü sosyal medyaya onlar taşınana
Çok daha kolay bir pozisyon.
sonrasında bir dakika,
kadar kaç tekrar.
Sinem'e söz hakkı verelim burada, tamam.
hayır bir dakika sonrasında sonra çok <laughs>
Sinem'e söz hakkı verelim.
Sanki bir kuvvetli
Rica edeceğim. O son Seyhan'ın dipten, evet, yani Seyhan'ın
Geri ileri pozisyonu değerlendirmek istiyorsun galiba.
taç ekranı soksaydık devreye bir de.
böyle çıkışını, Banu Alkan misali çıkışını onu görmemiz lazım onu.
<laughs>
Rica ediyorum Okan'cığım, eğer mümkünse.
Yani şimdi burada
Kanada götürdü.
çünkü tabii izleyeceksiniz bunu da yine kendine iyi baktı sevgili.
Vallahi evet ya.
derken biz de burada 3 saat bülten çekiyorduk orada
Evet, ne olacak?
<laughs> Şikayetler, evet.
Bir havuzlu programda sana yazmamız lazım o
Gerçekten keyifli bir bölümdü.
Yani bilmiyorum artık böyle denizli havuzlu bir şey.
zaman. <laughs> Havuz, deniz.
Bu hayır, bu zaten o az önce izledik yani gülme
Şimdi aranızda ne var? Bize bunu bir anlatın.
Kol düşme.
krizi.
Krizi değil, boğulma mı, gıcık tutma
Ne oldu orada ya?
3 gün üst üste hasta çalıştım.
mı?
Öldün geri geldin herhalde.
Yani çok...
Ya benim en büyük şanssızlığım bu tenis raporu programında olmamam.
Bu nasıl bir
Nerede?
Hocam
mesaj?
Ne?
program şikayetlerinin toplandığı
Yani ne bileyim.
Yo asla.
ve <laughs> program oldu.
Programın adını mı değiştirsek acaba?
Çeli bakışlar.
Şimdi şurada şöyle bir olay var.
Niye o kadar efkarlandınız ki yani?
Sebebi şu.
Maça daha 10 saat var.
Sebebi şu.
Son tren de o değil.
Sen unuttun.
Normalde değil mi siz herhalde
Sinem evet öyle diyor. Erkut unuttuk diyor.
Erkut'u unuttun.
Erkut'u unuttuk Özgür.
unuttunuz mu?
Ya öyle demeyelim ama diyor.
Demeyelim öyle ama.
Gerçekten de Sinem'in tabii şey bakışları endişe dolu.
O son bakışı inanılmaz.
Okamadım bu ara gerçekten. Neyse devam edelim. Kerem çok konuştu. <laughs>
Evet.
Evet.
<laughs>
Her şey çok komik değil tabii ki.
Evet yani burada aynı
İyi işleri de koyuyoruz burada.
O bakış ne?
Mesut'la flört etmişiz diyor.
Giderek artan bir tonda.
Anlatamam Erkut çok
seni bu sezon.
Buffon çok değişik olmuştu ya. Bir gün önce Özgür'le konuşmuştuk.
Aynen.
Özgür evet yani hiç yapmaz çünkü.
Bu fonu almadan gelme dedim.
Öyle.
Sevmez. İş nefis.
İngiltere gitmişken evet Sven Bilic'i bulup çok böyle eni konu güzel program çektiniz.
Nasıl başarıya ersin? <laughs>
Lanet olası bir offside golüyle maçı kaybettik.
<laughs> Güzel oldu ya, çok güzeldi bu da aynı zamanda.
Devam edelim. Tekrar çek.
Soruları cevaplarını vermişim. Hepsini vermedim ama. Hepsini o görüntüler yok değil mi inşallah?
He buydu diyeyim ben de.
Ben dedim size teşekkür ediyorum. Serbest atışa gerek yok. Hoşçakalın dedim, gittim yani.
İyi ki yapmamışız diyorsun
Evet.
Evet.
ama.
Bir kötü bir şey başlamadan sona ermiş oldu galiba serbest atış ama o zaman serbest atışa devam edelim bu kez. <laughs>
Çok tatlı ya Numa'da.
Ama biraz zor.
İdare etmesi biraz bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.